Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Muğla Göcek'teyiz. GSYM Denizcilik markasının konu olduk. Yanımızda firma sahiplerimizden birisi Mehmet Aktaş bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Evet, sağ olun.
Ekran başındaki izleyicilerimize markamızın verdiği hizmetleri aktaracağız.
Evet.
Öncesinde sizi tanıtmak istiyorum. Mehmet Aktaş kimdir? Sektöre ne zaman nasıl giriş yaptı?
Mehmet Aktaş ismim. Yaklaşık 20 yıldır bu marin sektörünün içindeyim. Fakat 3 yıldır kendi firmamızı kurduk. 3 arkadaş. Gökhan Gürbüz, Yüksel Dinçel ile birlikte beraber 3 ortağız. 3 yıldır mesleğimizi devam ettirmekteyiz.
Sizleri ve ortaklarınızı kutluyorum. Bölgemize böyle bir marka kazandırıp istihdam yarattığınız için.
Teşekkür ederim.
Peki buradaki hizmetleri birazcık açalım. Markamız tam olarak neler yapıyor?
Bizim markamız GSYM Denizcilik olarak data hidrolik dümen sistemleri ve ırgat sistemlerinin yetkili servisiyiz. Zenero jeneratör var. Zenero jeneratörün yetkili servisiyiz. Tamir bakım. M2'nun da özel servisiyiz. M2 makinalarının. Sonrasında şaft pervane işlerimiz var. Bu şekilde yapabiliyoruz. Yani deniz üzerinde, deniz sektöründe motor yatların her türlü işine hizmet verebilmekteyiz.
Baktığımız zaman birçok markanın hem yetkili, bazı markaların özel servis olarak hizmet de veriyorsunuz.
Tabii. Evet. Evet, özel servis olarak hizmet verebiliyoruz.
Peki baktığımız zaman bölgemize son teknoloji cihazlarla, alet edevatlarla hizmet sağlayan bir markasınız.
Evet.
Birazcık cihazlarımızdan ve özelliklerinden bahsedelim.
Evet. Bizim burada firmamız olarak tornamız, frezemiz, presimiz, kaynağımız, her türlü ekipmanımız var. Aletler olarak, el aletleri olarak da her türlü el aletimiz var. Ayrıyetten M2 makinalarına ve Zenero jeneratörlere bilgisayar sistemiyle bağlanıp arızalarını tespit edebiliyoruz bunların.
Bu birazcık da aslında doğru tespit yapmanızı sağlıyor, işinizi kolaylaştırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Peki yaptığınız işlerde bir garanti süreci var mı?
Tabii. Tabii. 6 ay bir garanti sürecimiz var firma olarak.
Peki kullandığınız parçalarda böyle bir hizmet var mı?
Tabii. Bir yılda kullandığımız parçalarda var garanti servisimiz.
Zaten hep orijinal parçalarla değil mi hizmet veriyorsunuz?
Evet. Orijinal parça. Kesinlikle evet.
Peki hizmet sınırlarımız nerelere kadar uzanıyor?
Hizmet sınırlarımız deniz olan her yerde. Öyle söyleyeyim.
Yurt içi ve yurt dışında GSYM Denizcilik var diyoruz.
Yurt içi ve yurt dışında. Evet, evet tabii. GSYM Denizcilik var.
Peki Mehmet Bey, baktığımız zaman hassas bir sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
İnsanlar size milyarlık, milyonluk aslında tekneleri, yatlarını emanet ediyorlar.
Evet.
Siz de bir hizmet sağlıyorsunuz.
Tabii.
Peki sektörde en sık karşılaştığınız arızalar nedir?
Bununla alakalı bir bilgi alalım sizden.
Benim şu zamana kadar karşılaştığım en sık arızalardan birisi ırgatlarda. Irgatların yanlış bosalanmamasından dolayı işte yataklarının aşınması.
En çok karşılaştığınız arızalar bu.
Evet, en çok karşılaştığımız arızalar bu.
Peki Mehmet Bey, insanlar markanıza nereden nasıl ulaşabilir? Buradan da iletmiş olalım.
Instagram sayfamız GSYM DENİZCİLİK ve Google'dan da gsymdenizcilik.com'dan bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Ya burada zaten adres ve telefonlarınız mevcut.
Evet.
Kolay ve rahatça ulaşabilir değerli izleyicilerimiz.
Evet. Evet.
Peki son olarak markanızı tercih eden müşterinize neler söylemek istersiniz?
Ben bizi tercih edenlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki verdiğiniz bilgilerden ötürü teşekkür ederim sizlere. Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, Muğla Göcek'ten GSYM Denizcilik markasından aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.